Ben de ufak tefek fakat güçlü bir erkeğim <laughs> farkındaysan. Onun için özellikle hanımefendilerin alnından öpmeye bayılıyorum. Fakat düşün ki hayatta kaç kere bu şansı elde ediyorsun?
Teşekkür ederim. Yani evet, şanslıyım. O da ne?
Yani alnından öpebilmek için tabii daha önceden potaya çıkıyor olmak lazım.
Aa evet evet <laughs> doğru.
Ben hiç potaya çıkamadığım için onun için hanımların alnından öpemiyorum.
Doğru söylüyorsun.
Ama senin gibi çok seksi ve çok güzel, çok zarif hanımların her zaman alnından öpmek istiyorum.
Ay, çok teşekkür ederim.
Başka bir hanımefendi olduğu zaman onu kafasından tutup aşağı doğru bastırmak zorunda kalıyorum ki alnından öpeyim diye.
Zorlar.
Kolay bir şey değil tabii. Çok hoşsun. Ee, bir pilot sevgilin var bildiğim kadarıyla. Senin özel hayatına gireceğim ve dibine kadar gideceğim. Yani nasıl söyleyeyim, bir şarkı var hani, dibine dibine miydi şarkı?
Of ya.
Neydi o? Kimin şarkısıydı o? Dibine dibine, dibine dibine.
Bilmem, tanıdık geliyor.
Tanıdık geliyor.
Hı.
Dibine de biraz mırıldanır mısın o şarkıyı? Ulan ne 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 diye bir şarkı yok. Lütfen lütfen lütfen. Nasıl şarkı? Söz.
Bundan sonra seyretsen göreceksin şimdi beni de.
Bir göreceksin şimdi.
Beni de.
Ha, göreceksin beni de sonra.
Gezeceğim, tozacağım, eğleneceğim, vuracağım dibine dibine.
Okey. Şimdi bak. Her zaman senin sözlerine ilgili bir problemim var biliyorsun.
O kadar iyi biliyorum ki başıma gelecek şeyleri Okan abi.
Şimdi birçok insan atarlı şarkı yazıyor. Mesela Demet Akalın, o kulübün ortasında oynuyorum, e, telefonumu da duymuyorum, ondan sonra pistin ortasında dans ediyorum falan filan.
Tamam. <laughs> Ne güzel.
Ama tabii ki bu biraz hardcore bir iş yani. Özellikle adamı perişan eden bir şey yani. O telefonumu da duymuyorum, pistin ortasında oynuyorum, hor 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 falan diye bir şarkı.
Evet.
Ama seninkisi çok ağır birader.
Niye, ne var ki?
Gezeceğim, tozacağım, ne diyorsun? Gezeceğim.
Eğleneceğim.
Gezeceğim, tozacağım, eğleneceğim, vuracağım dibine dibine.
Evet.
Neyin?
Eğlencenin şekerim. Senin aklına ne geldi ki?
Ben tamamen yanlış anlamışım şarkıyı. Ama bütün şarkılarında bu var. Neyse, bu pilot, pilot bey, pilot e, sevdiceğiniz, pilot nişanlınız, nişan, nişan şey yaptınız mı?
Nişanlım. Tabii.
Ha, e, peki, on ne yaptı? Bir Afrika'da mı yaptınız?
Evet, işte Dibine'nin eee, klip çekimi esnasında öyle bir sürpriz hazırlamış bana.
Dibine'nin, evet. Evet. <laughs> Ay, böyle bir hayatım olsun istiyorum.
Ne oldu?
Sevdiceğim dibine klibini çekerken Afrika'da bana e, sürpriz yapsın. Bizim elimizde görüntüleri mi var bunun? Bir görebilir miyiz?
Dışarıda biraz, şu anda kocaman bir ateş yanıyor. Zuluların büyü yapma törenini <laughs> gerçekleştireceğiz.
Dur. Dur. Şimdi bir dakika. Affedersin yani bir bizim e, Gelenek göreneğimize göre bir şey yapamaz mıydın? Zuluların e, nesi büyü bilmem ne?
Ya orada işte şifacı olarak adlandırılan bir kız var.
Hı.
Onların öyle bir ritüelleri var.
Hı.
Ee, bu yani backstage görüntüleri aslında orada benim saçım başım klibin bir setup'ını çektiğimiz için yapılıyor.
Hı.
E, Afrika'ya kadar gitmişken, kabilenin de içine kadar girmişken o ritüeli klibin içinde mutlaka kullanmak istedim ben.
Hı. Hı.
Nereden bileyim o ateşler, o bütün o olaylar meğersem bu e, evlilik töreni için yapılmış bir şeymiş. Yani benim orada o kabile reisinin e, kıydığı nikah aslında resmi sayılıyor.
Hı. Ya niçin Gülben Ergen gibi evinde oturup havuz başına, Nihat Oda başına klip çektirmiyorsun da Afrika'ya gidip Zulularla klip çekiyorsun birader?
Ya ama Okan abi <laughs> şöyle bir şey ben ama ben hep hayal ediyordum Afrika müziğin ve dansın doğduğu yer.
Ha bak Okan abi. <laughs>
Orada onlarla bir yani bir dans parçası, dans şarkısı.
Hmm. Hmm.
E, doğal olarak Afrika tabii ki bence herkes hayal eder böyle bir şeyi. Ve çok mutluyum.
Hmm. Hmm. Peki devamında, devamında.
Başardığım için yani.
Dur, dur orada ne oluyor? O kim sana yaklaşan?
İşte o şifacı kız e, orada kendi ritüelinde bir şey yapıyor da benim tabii aklım çıktı.
Ha.
Videodan <laughs> anlaşılmıyor korkudan. O kadar çok bağırıyor ki çünkü dedim ki bir şey oluyor herhalde kızcağız.
Ha o, o, o zaten Afrika. Peki ama e, nişanlın e, sana galiba orada evlenme teklif mi ediyor?
Evet. Evet evet bu evlenme teklifi işte bu şekilde gelişti her şey. Ben orada klip çektiğimizi, evet ben onun bir <laughs> o kadar mı nişanlı mı benziyor mu Allah aşkına?
Orada karşında hebelel hebelel yapan nişanlın mı? E, o...
Erkeğe benziyor mu? O bir kadın.
Görmedim. Gözlüğümü takayım bakayım.
Saçları uzun.
Evet göreyim.
Just blow again. Yo. Yeah. Yo.
Dur. Bir dakika. Sana kusman için bir şey mi veriyor?
<laughs> Hayır, şöyle o işte bir kesesi var.
Hı.
Ee, onun içinde böyle e, bir şeyler vardı işte zar vardı. Atıyorum e, böyle kemik gibi bir şey vardı. Ne olduğunu anlam taşlar vardı.
Hı. Hı.
Ondan sonra üfle dedi. İki kere üfletti.
Ha üfle diyor. Her genç kızın hayali, evet.
Fal bakıyor bana. Geleceğimi anlatıyor.
Hı.
Zaten ikinci üflettiğinde e, şey dedi hani çok e, bir, bir aşk görüyorum dedi ve işte galiba şu andan itibaren hayatın değişecek falan dedi. Üçüncü sefer attı. Bir kutu çıktı.
Hı. Hı.
Orada uyandım zaten yüzük kutusu olduğunu fark ettim onun.
Ha.
Orada uyandım, kafamı bir kaldırdım, Çağrı'yı işte o e, kılıkta gördüm. O da ayrı bir...
Ha dur onu görelim o zaman.
Oh.
Dur! Yani ben de böyle evlenmek istiyorum.
<laughs> O zaman gitmen lazım.
Kim olursa olsun evlenebilirim bu şekilde böyle, hele böyle giyinmiş olursa muhteşem.
<laughs>
Ama ben e, nişanlınla tanıştım, hiç böyle bir adam değil. Çok efendi bir adam, oturuyor, sesi çıkmıyor filan.
Değil canım. Çok ağır bir adam aslında.
Çok ağır, A- aşırı derecede sıkıcı bir insan yani.
<laughs> Hayır, sıkıcı değil.
Bir gece beraber oturmuştuk hakikaten yani bu kadar konuşmayan pilot bildiğin hani pilot.
<laughs> Yani öyle deme ya. <laughs> Ya deme öyle. Çok havalı ve çok seksi bir şey bence.
O mu? <laughs> Bence tek seksi olduğu yer burası. Yani ama evde sürekli böyle giyinip he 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 diye geliyorsa olabilir tabii ki.
Ee, burada e, yok.
Ha?
Yok, evde e, ö- öyle bir durumumuz yok. Ya eğlen çok aslında çok eğlenceli bir adam.
Eğlenceli mi?
Düşünsene hani ben
Ama gece hayatında yani biz bir yerde oturduk ya hep birlikte. Ee, orada hakikaten hiç seksi değildi ve çok çok ciddiydi ama belki tabii toplum içerisinde tabii bir de seni temsil ettiği için böyle olmuş olabilir.
<laughs> Evet, ağır bir ağır biridir.
Ağır, evet, evet.
Benim tam tersim. Hatta bizim ikimizi de e, tanıyan insanlar hep şey derler. Yani hani birbirinizde e, ne buluyorsunuz bu kadar iki uç ayrı insanlarsınız.
Hı hı hı.
Beni çünkü biliyorsun ben sürekli böyle bir tipim.
Hı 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 hı.
O da böyle beni izle beni izlerken zaten yoruluyor adam.
Hı.
E, ama herhalde işte böyle tamamlıyoruz galiba biz de birbirimizi.
Hı. Bu adamla evlenmek istediğine emin misin?
Evet, kesinlikle eminim.
Evet, peki o zaman sen bilirsin.
<laughs> Çok tehlikeli.
Tamam. Peki, peki devam.
Quiet, please, quiet, please.
To be together.
Ukulala nibabili kufanele nivuke nibathathu.
You must kiss each other. Yelelelelelele. You can make love. Kiss, kiss.
Tam olarak anlayamadım. Sizi bir e, zebra postuyla örttüler. O gerdek bölümü müydü?
<laughs> Galiba evet.
Ama o da o da ritüele uygun bir şey değil mi? Yani beraber bir postla örtüyoruz ve ikisini bir araya getiriyoruz.
Evet, o en e, o zordu evet.
Evet, evet.
O zordu.
Evet.
<laughs> O enteresandı.
Güzel ama evet. Ama çok hoş bence. Ömür boyu unutulmayacak bir şey.
Ya, unutulmayacak şey.
Harikulade. Peki, e, şimdi diyorsun ki boyumla ilgili yapılan komik yorumlara da gülüyorum. Hangi komik yorum yapılıyor?
Yani mesela diyorlar ki e, evin gardırobunu açsam mesela içinden Ece Seçkin çıkacakmış gibi geliyor.
Doğru, evet. Evet.
E, hoşuma tatlı değil mi sence? <laughs> Hoşuma gidiyor yani bu, bu mesela benim.
Evet. E, yorumlara da gülüyorum. Yani gülüyorum, bunlara bayılıyorum ya da bunları hoş buluyorum filan. Özgüvenim yüksek.
Yani özgüveni düşük biri değilim.
Evet.
Zaten
Evet. Benimle, benimle ilgili olarak ben yani son bu yirmi yirmi beş senedir öyle acayip şeyler buldular ki. Yani bir ara düşündüm ki sadece kafayı buna çalıştırıyorlar. Yani bir tanesi çok güzeldi. Galaya yine kısa geldi.
çok iyiymiş. <laughs> Çok güzelmiş bu.
Ee, o zaman bir sevdiceğim vardı ve hakikaten ama fotoğraf komikti. Böyle bir galaya iniyoruz, hangi sinemadaysa hatırlamıyorum şimdi. Yürüyen merdiven var ve düşün ki katları ne kadar yüksek, basamakları. Ee, kız e, altta, altta duruyor, alt basamakta ee, ama topuklu da giymiş, bir seksen boyunda bir kız.
Hı hı.
Ondan sonra topuklu da giydiği için o iki metre falan oluyor. Ben de iki basamak üstteyim.
Üste
Ondan sonra beraber iniyoruz ve boyumuz aynı. Hakikaten fotoğraf çok komik. Yani ben olsam ben de gülerim fakat başlık galaya yine kısa, yine kısa geldi galaya.
harika. Yine kısa gel.
Arada bir hani uzama imkanı varmış da biz değerlendirememişiz gibi. Ama mesela bu mesela bir tanesi vardı, ona çok büyük bir manşet attılar. İç sayfadaydı, Allah'tan kapakta değildi. Bu bücürün nesi büyük?
Şaka yapıyorsun.
Evet, bu bücürün nesi büyük diye bir başlık vardı.
Of.
Ee, ve tabii bu kadar methedilmeye de e, sonra aldı yürüdü. Yani e, çok böyle bu bücür, cüce, ondan sonra işte o kadar şey ve sonra sokakta başıma gelen her şey şu oldu yani. Meğerse hiç kısa değilmişsin.
Evet, bu da oluyor.
Nasıl ya? Nasıl meğerse hiç kısa değilmişsin yani? E, böyle bir çabamız yoktu ki zaten.
O da var.
Hı. Ya bu ergenlikte biraz e, başa bela olabilir.
Yani evet şimdi
Ergenlikte olur çünkü senin de başına gelmiştir. Yani benim için de öyleydi. Yani bütün bütün diğer herifler uzuyordu benim sınıf arkadaşlarım falan. O yazı ben zaten zor geçirdim biraz.
evet ergenlikte benim de bütün kız arkadaşlarım.
Ee, ergenlikte çok çalışı, evet, hızlı boyatma dönemi.
Bir de çok hızlı boyatma dönemi ya. Herkes aldı gitti ben kaldım.
O dönemde ben çok çalıştım. Bütün mesele buydu ve boyum uzamadı o yüzden.
Ve
Ama okula döndüğüm zaman baktım ki yani yemek sırası falan filan yatılı okuyorduk böyle. Ondan sonra baktım bunlar almış yürümüş.
<laughs> evet.
Ondan sonra baktım dedim ki tamam kader buymuş, böyle olacakmışız falan. Ama seçtiğimiz meslekler itibariyle hem müzik hem tiyatro ya da sinema. Ee, bir keresinde yalnız bir filmde çok zor oldu. Ee, Sinan Çetin'in bitmeyen filmi Romantik'te dokuz sene boyunca çektik. Ee, Yasemin Kozanoğlu ile oynadık. Ee, Yasemin de çok uzun bir kızdır.
Uzun.
Hem ben hem Teoman. Teoman da o kadar uzun değildir aslında, benden uzundur tabii. Yasemin'le oynuyorduk ve benim Yasemin'le bir ilan aşk e, sahnem vardı. Ve e, Sürekli bana şey koyduruyorlardı. Beşlik onluk takoz koyduruyorlardı.
Takoz.
E, çünkü Yasemin koşarak geliyor, ben ona sarılıyorum filan. Onluk takoz. Yan yana durdukla, durduğumuzda beşlik takozla filan idare ediyoruz. Fakat bir sahne var. Benim Yasemin'e <laughs> doğru yürümem gerekiyor.
Eyvahlar olsun.
Ondan sonra e, Sinan da dedi ki şunu dedi ayağının altına bir şey bağlayın da hani çocuk kadına doğru gittiğinde hani hiç olmazsa aynı boyda olsun. Çünkü <laughs> öbür türlü çok kötü yani yakından başlıyorsun. Uf, yani gittikçe şey oluyor falan. <laughs> Benim ayakkabımın altına siyah bantla strafor e, sarmışlar.
Şaka yapıyorsun. Çok güzel.
Ben de böyle çok güzel tabii şöyle çok güzel.
Evet, gelinliğimin altına düşünüyorum onu.
Ben ben böyle başladım Yasemin'e doğru gitmeye. Fakat strafor tabii üzerine bastıkça parçalanıyor.
Ee,
<laughs> Ve sürekli şöyle gittim. <laughs> Korkunç bir şey. Ve Sinan orada saçını başını yoluyor. Ya bu büyük başladı nasıl küçülebildi lan falan filan diye. Ya dedim ki yani ya keşke tahta filan bağlasaydık straforla. Bol. Keşke seninle oynasaydım tabii. O kadar etkileyici olurdu ki.
ben evet, ben orada <laughs> alnımdan da öperdin.
Şu anda boyun kaç?
bir elli altı da hadi beş diyeyim. Bir santim bir sen.
Doğruyu söyle, doğruyu söyle.
bir elli beş.
Yaşlanınca da azalır biliyorsun.
Küçülecek evet, en kötüsü de o.
Yani ben bir yetmiştim, bir altmış sekize indim yaşla beraber.
Hayır onu bırak, eskiden şey falan diyordum. İşte aman topuklu ayakkabı giyerim sahnede falan diyordum.
Hmm.
Şimdi işler değişti tabii, sahne de doğal olarak zaman içerisinde büyüdü ve başka bir boyutta, bir şov boyutunda taşındı. Artık topuklu ayakkabıyla dans etmek imkansız. Sürekli spor ayakkabı giyiyorum.
Hmm.
Ondan sonra soruyorlar işte senin başına gelen şey, yani galaya yine kısa geldi. Benim de başıma geliyor. İşte Çağrı'yla fotoğraflarımız var. Ben kaldırımın üstündeyim. Çağrı aşağıda işte böyle sarılmaya çalışıyoruz falan. E, bize de e,
Ama nişanlın da uzun ve yakışıklı bir adam maşallah.
uzun. Uzun boylu.
Evet, ben olsam onu tercih etmem.
<laughs> Yani ne istedin nişanlımdan?
Ya ne bileyim kendime göre yani bir, bir şey yapardım yani. Peki. Ee, evlenirsen olmaz, kariyerine zarar verirsin gibi bir baskı var. Sen evlendin mi bu arada Çağrı'yla? Yok, hayır.
De henüz evlenmedik.
Peki niçin böyle bir şey söylüyorsun? Kariyerine zarar verir ne demek?
Ona herhalde bir yani iki üç sene evvel söylemiş olabilirim. Aslında şu anda yirmi yedi yaşındayım. Ee, alelacele evlenmek gibi bir düşüncem de yok yani. Ve bu nişanlanma süreci bence çok eğlenceliymiş.
Hmm.
Biz tabii dört senedir beraberiz.
Hmm.
Ee, dördüncü senemizin sonunda nişanlandık.
Hmm.
Eylül'de bir sene olacak. Ee, bence çok eğlenceli. Ben herkese tavsiye ediyorum. Nişanlanmak çok güzel. Birazcık daha böyle gitmesini istiyorum. Tadını çıkarmak istiyorum yani.
Hmm.
Ya kariyerime zarar verecek bir şey yok. Neyine zarar verecek kariyer?
Bu arada çok çalışıyorsun, çok fazla konser veriyorsun ve e, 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 Bilal'le bizim e, Bon Prodüksiyon, Bilal e, menajerin, ondan memnunsun, mutlusun, ha?
Hı hı. Evet. Deli misin? Çok şanslıyım.
İyi anlaşıyorsunuz, iyi bir e, hem e, iyi bir menajer, bir menajerlik şirketi hem de aynı zamanda da iyi bir yapımcı ama senin yapımcın o değil galiba.
Evet. Muhteşem bir adam. Evet. Benim yapımcım Ozan Doğulu.
Hmm.
Ama Bilal şu anda benim e, menajerlikten öte yol arkadaşım aynı zamanda.
Hmm, hmm, hmm.
E, benim kariyer planlamamı biz beraber seçiyoruz.
Hmm.
E, Daha henüz bir yıl olmadı çalışmaya başlayalı ama hem benim hayatımda hem de e, dışarıdan bakış açısı olarak çok şey değişti benim hayatımda.
Ama Bilal'i ben uzun süredir tanıyorum. Ya, o kadar da tatlı bir herif değildir yani.
Hayır.
Öyle değil mi?
Hayır.
Nasıldır?
Bilal çok tatlı bir adam.
Nasıldır mesela?
Çok uğurlu bir adam bir kere bence Bilal.
Uğurlu ne demek?
Çok uğurlu.
Yani işler açılıyor onunla beraber olunca filan.
Yo, her şey pozitife e, dönüşebiliyor.
Hmm.
Her şey yolunda gidiyor. Ve olmayacak bir iş bir anda böyle bir yolu bulunabiliyor, bir olabiliyor.
Hmm.
Ben inanırım.
Aynı zamanda Edis'in de menajeri.
Evet.
Edis de memnun mu ondan?
Edis tabii ki memnun.
Oo, Edis'te de bütün o patlamalar, fırlamalar, yeni bu büyük büyük altmış bin kişilik, kırk bin kişilik konserler.
Edis de memnun. Evet. Aynen öyle.
Onlar da Bilal'le beraber oldu.
Evet.
Bu nedir bu? Enrique Iglesias'la ne yaptın? Düet mi yaptın?
Evet, mesela işte bu da e, Bilal'le beraber gelen uğurlardan bir tanesiydi.
Bilal mi buldu getirdi onu?
Yok, onlar Bilal'i buldu ama sonuçta inanırım buna. Radyo programında da konuşmuştuk.
Hı.
Hani bazı enerjiler ve bazı auralar vardır falan demiştim.
Hı.
Dalga geçmiştim benle, ne enerjisi falan diye ama.
Her zaman seninle bayılıyorum.
<laughs> Evet, genelde benle dalga geçiyorsun Okan abi.
Seninle, seninle şakalaşmaya bayılıyorum, evet. Yani.
<laughs> Doğru burası.
Peki bu şarkıların hepsinin bu kadar seksi olmasına ne demeli? Yani dibine dibine öbür bir şarkını söyle.
Yani seksi bir şey yok. Ade yo na na ne yo.
Hakikaten.
Bunun nesi seksi sence? Hiç seksi değil.
Hayır hayır, biz senin bir radyo programı, Show Radyo'daki programında şarkının sözlerine bakmıştık. Hepsi, e, hepsinde bir şey vardı yani. E, ne bileyim. Bana belki seksi geliyor. Yani herkes benimle seks konuşmak istiyor o yüzden belki. Yani.
<laughs>
Çok severek İngilizce şarkı söylüyorum. Hakikaten söylüyor musun İngilizce?
Okan abi yüz defa bu soruyu sordun, <laughs> yüz defa da söyledim şarkı sana İngilizce.
Olsun.
<laughs>
İyi İngilizce şarkı söylemek, söyleyen insan bulmak çok zor.
Evet, bana ilk daha Okan abinin programına katılacağım. Ee, yine böyle bir konu açıldı falan. O zaman da şeyim böyle kaç yaşında? yirmi dört yaşında falanım böyle. Yine konu buraya geldi. Ya Metallica'dan şarkı söyletti bana ya. Hatırlıyor musun?
Evet, zorlamışım seni biraz. Doğru.
Biraz mı?
Evet, biraz.
<laughs>
Peki, harikulade başka bir adam gelecek şimdi. Sen de seviyor musun onu?
Bayılıyorum.
Aşırı derecede yakışıklı.
Evet.
Hanımlar, beyler, Cem Belevi! Ha, seni buraya alacağım. Yer değiştir. Harikulade bir adam, çok yakışıklı, çok güzel sesi var, çok iyi bir oyuncu. Her şeyi tam. Niye, niye Cem Belevi ile e, bir aşk düşünmedin de pilotla düşündün? Yani ben de bunu anlamıyorum.
Ya Cem Belevi'nin kız arkadaşını Zehra hiç gördün mü Okan abi?
E, kız arkadaşı Zehra diye bir kızın olduğunu bile bilmiyorum.
Kıskanılacak derecede güzel bir kadınla beraber.
Evet. Hiç Zehra'dan bahsetmiyor. E, Cem'le bir araya geldiğimizde hep Ece Seçkin, Ece Seçkin deyip duruyor.
Şimdi bahsedecek. Şimdi bahsedecek.
E, Cem, şimdi e, galiba Hem oyunculuk hem müzik arasında kalanlardan birisin sen de. Yani bu tarafa doğru mu gidelim, bu tarafa mı doğru gidelim? İkisi beraber yürür mü? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya e, hep böyle işte bu soru çok geliyor açıkçası yani.
Hı.
Hani böyle kendim bunun arasında kalmış gibi asla hissetmiyorum.
Hı.
Ee, oyunculuğu da çok seviyorum.
Hı.
Yani şarkıcılığı da çok seviyorum. Asla ben oyuncuyum demiyorum. Hatta gelip Okan Bayülgen'in yanında otururken ben oyuncuyum diyecek bir noktada zaten değilim.
Estağfurullah, estağfurullah. Çok başarılı, çok başarılı bir iş çıktı son zamanlarda.
Hani e, sadece ben oyunculuğu sev- sevdiğim için e, ve e, öğrenmeye çalıştığım için deneyimliyorum.
Hı. Hı. Aman canım, hakikaten çok mütevazı bir adam.
Öğreniyorum. Va gerçekten ya, samimi olarak.
Yani bu bunu inanarak dinlemeyelim hakikaten yani.
Ee, <laughs> Yo, ama yani bu sorunun gelmesinin sebebi de benim bu deneyimi herkesin, hepinizin e, gözünün önünde yaşayarak ö, tecrübe etmemden oluyor.
Hakikaten. İna, ya lütfen inanarak dinlemeyelim. Hı. Hı.
Biraz işte hani şarkılarımdan dolayı e, işte biraz daha popülarite, biraz daha tanınma noktası olduğu için e, o yüzden bana herhalde oyunculuk mu, şarkıcılık mı gibi çok soruyorlar ama ben e, bestelerimi yaparak başladım. E, öyle de devam ediyorum. Oyunculuk ben çok seviyorum. Güzel projeler oldukça içime sinen beni yine e, ekranlarda, dizilerde, inşallah sinemada görmeye devam edeceksiniz.
Hı. Peki Ozan Doğulu'yla bir proje var şimdi.
Evet. Çok güzel bir proje.
Ee, orada bir e, orada bir şarkım var.
Evet.
Adı ne şarkının?
Ee, sözü ve bana ait şarkının e, müziği Osman Taştaş'ın, aranjisini de Ozan Doğulu yaptı.
Hı.
İsmini de Kenan Doğulu koydu.
Hakikaten. Ne, ne koydu ismini?
<laughs> Elizabeth.
Çok güzel. İngiltere Kraliçesi hakkında nefis bir şarkı.
Çok
Ee, biz tabii e, Türkiye bütün dünyaya entegre oldu biliyorsunuz.
Evet.
Yani biz tabii ki bunda internetin çok önemli bir rolü var.
Evet.
Yani e, Elizabeth'i çoktan kimse anmıyordu. Yani Elizabeth çok önemli. Yani neredeyse yüz yaşına geliyor ve bu kadınla ilgili uzun süredir şarkı yazılmıyor çocuklar.
Evet.
Yani yetmişli yıllar, yani Beatles e, bir şeyler yaptı. Daha sonra gelen özellikle İngiltere'de punk akımı sırasında, yani yetmişlerin sonunda Elizabeth'le ilgili çok şarkılar yapıldı. Uzun süredir kimse hatırlamıyordu. Oradan bir teşekkür gelebilir sana.
<laughs> Yani
iki bin on dokuz yılında birisi İngiltere Kraliçesi'nden söz ediyor diye.
ya ben de İngiltere'de beş sene yaşadım, hani o, okul okudum orada falan.
Evet. Evet, tabii ki orada blues, caz ve şan eğitimi aldın İngiltere'de.
Ee, tabii tabii yani ayrıca e, sadece o değil, hani uluslararası ticaret okudum. Bir yandan e, müzik hep hayatımdaydı falan. Ama hani e, hep böyle tutku, sahnede olma isteği, şarkıları yazdığım o besteleri paylaşma isteği e, beni buraya kadar getirdi.
Evet. Evet. Evet, ne zaman bu albüm çıktı mı yoksa çıkıyor mu, nasıl gidiyor şimdi?
Bu albüm e, çıktı.
on yedisinde çıkıyor.
on yedisinde çıkıyor.
Hı, da değiliz final.
Üç gün sonra doğum günüm benim.
Aa!
Evet evet yani dört, dört tabii ki.
üç, dört Haziran. dört Haziran. Peki dört Haziran'da da eğer şu anda buradaysak, yani bu bandın içindeysek, kim bilir dört Haziran'da e, neredeyiz? Pekala. Şimdi e, Yeni müzik, müzikle ilgili bir şeyler, kendi bestelerinle, gitarınla bir yerlere de gitmek istiyorsun, bir şeyler yapmak istiyorsun. Nasıl gidiyor işler?
Çok güzel gidiyor.
Güzel gidiyor.
Çok şahane gidiyor, çok şükür.
Hmm.
Ee, şimdi zaten e, bayramla beraber konser e, turnesi de başlıyor. Şu an de, ya en son T R T'de e, Kalk Gidelim dizisinde Doktor Sinan'ı canlandırıyordum.
Güzel. Evet, evet. Evet, çok da güzeldi.
Ee, şimdi sezon finali oldu. Tekrar Cem'e döndüm. E, konserlerime devam ediyorum. Şimdi bayram itibariyle işte ilk Gürcis, işte şu anda ilk Gürcistan'a gidiyoruz.
Yazın nerede olacaksın? Hmm.
Ondan sonra İsviçre'ye gidiyoruz.
Hmm.
Bayramın ikinci günü.
Hmm.
Ee, üçüncü...
Memlekete uğrarsan bana gel. <laughs> Ee, Bodrum'da braseriyi açıyorum Kumbahçe Mahallesi'nde bir diğer dükkanı. Orası bir braseri gibi, evet.
Öyle mi?
E, memlekete gelirsen, yani İsviçre'den dönersen beklerim.
Harika. Yani ondan sonra zaten İzmir, Antalya, Bodrum, Çeşme.
Hmm. Okey.
Yani e, konserler hep böyle devam edecek. İnşallah geliriz. Seve seve sizi de bekleriz.
Harikulade.